Bu videomuzda inşallah yapması günlük belki yarım saatimizi alacak ama ebedi ahiret yurdu için bize çok fayda sağlayacak bazı faziletli zikirleri anlatacağım. Unutmayalım ki dünya pazarına bir kez geliniyor, alabildiğimizi alıp ahirete götürmek için tek şansımız var. Bismillahi, Subhanallahi ve bihamdihi. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah aleyhisselam şöyle buyurdu. Sizin biriniz her gün sabahladığında Allah için bin hasene sevap işlemeyi terk etmesin. Her kim sabahladığında yüz kere Bismillahi, Subhanallahi ve bihamdihi, Allah'ın ismiyle başlayıp Allah'ı tesbih ederim ve ona hamd ederim derse bu bin hasenedir ki İnşallah o güne kadar bin tane günah işleyemez. Bundan başka işlediği hayırlar da bol bol kendisine kalır. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, kim La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala küllü şeyin kadir duasını bir günde yüz kere söylerse kendisine on köle azat etmiş gibi sevap verilir. Ayrıca lehine yüz sevap yazılır ve yüz günahı da silinir. Bu ayrıca üç gün akşama kadar onu şeytana karşı muhafaza eder. Bundan daha fazlasını okumayan hiçbir kimse o adamınkinden daha eftal bir amelde getiremez. Kim de bir günde yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi derse hataları dökülür. Hatta denizin köpüğü kadar çok olsa bile. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, her kim günde yüz kere La ilahe illallahul melikul hakkul mubin derse, bu zikir kendisi için fakirlikten kurtuluş, kabir yalnızlığında yoldaş olur. Bununla zenginliği celbeder ve cennetin kapısını çalar. La ilahe illallah. Ebu Derda radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, Her kim yüz kere La ilahe illallah derse Allahu Teala onun yüzünü kıyamet gününde ayın on dördü gibi parlatır ve onu dediği günde onun kadar veya ondan fazla diyenden başka ondan daha üstün bir amel hiçbir kimse için yükseltilmez. La havle ve la kuvvete illa billah. Esed İbni Veda radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, her kim günde yüz kere La havle ve la kuvvete illa billah derse, fakirlik ebediyen ona isabet etmez. Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil azim. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, dile hafif, mizana konduğunda ağır gelen ve Rahman olan Allah'ı hoşnut eden iki cümle vardır. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim. Ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Ben yüce Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tekrar tenzih ederim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber demek benim için üzerine güneş doğan her şeyden daha kıymetlidir. Estağfirullah, Estağfirullah diyerek istiğfar etmek sürekli devam etmemiz gereken bir ameldir. Allah Teala'nın çokça tevbe edenleri sevdiği Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayetinde geçmektedir. Ayrıca Resulullah Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifleri vardır. İstiğfara devam edeni Allahu Teala dertlerden, sıkıntılardan kurtarır. Ummadığı yerden rızıklandırır. İstiğfar eden günde yetmiş defa aynı günahı işlese ısrar etmiş sayılmaz. Amel defterinde çok istiğfar bulunana müjdeler olsun. Bu yazılan tesbihleri alışkanlık haline getirip inşallah her gün zikretmeye çalışalım ki manevi rızkımızı alalım. Rabbimiz bizi ansın, sevsin ve kurtuluşumuza vesile olsun inşallah. Bu videoyu beğenip paylaşarak hayırlara vesile olabilirsiniz. Selam ve dua ile.